Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Hamas, İran'ın başkenti Tahran'da otuz bir Temmuz'da suikaste uğrayan İsmail Haniye'nin yerine hareketin siyasi büro başkanlığına Yahya Sinvar'ın seçildiğini duyurdu. Peki yahya sinwar kimdir? Hamas siyasi büro başkanlığına seçilen Yahya Sinwar, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış iki tarihinde Gazze şeridinin güneyinde yer alan Han Yunus mülteci kampında dünyaya geldi. Tıpkı İsmail Haniye gibi aslen bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail'in işgal ettiği topraklarda kalan Aşkelon kentinden olan Sinvar, yüksek öğrenimini Gazze İslami Üniversitesi Arap Dili ve Edebiyatı bölümünde tamamladı. İsrail tarafından ilk defa bin dokuz yüz seksen iki yılında tutuklanan ve dört ay hapis yatan Sinvar, bin dokuz yüz seksen beş yılında gizli bir örgüt kurmak suçundan ikinci kez tutuklandı. Sinvar bin dokuz yüz seksen sekizde İsrail tarafından tutuklandığında dört kez ağırlaştırılmış hapis cezasına mahkum oldu. yirmi üç yıl hapis yattıktan sonra serbest bırakıldı. Sinvar iki bin on yedide Hamas'ın siyasi büro başkanı seçilen İsmail Haniye'nin yerine Hamas'ın Gazze'deki siyasi büro başkanı görevine geldi. Hamas'ın askeri kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları'nın ilk kurucularından sayılan Sinvar, aynı zamanda Hamas'ın güvenlik ve davet teşkilatı olarak isimlendirilen Meç gücünün de kurucusu. Hamas'ın güvenlik sorumluluklarını üstlenen Sinvar, basında çokça yer almayan isimlerden biri olarak biliniyor. Uluslararası Adalet Divanı Başsavcısı Karim Khan, geçen Mayıs ayında yayımladığı bir videoyla Sinvar için tutuklama kararı çıkarılmasını talep etti. İsrail Hamas'ın yeni lideri olan Sinvar'ı yedi Ekim'deki Aksa Tufanı operasyonunun bir numaralı sorumlusu olarak gösteriyor.